Azerbaycan'ın sevinci bizim sevincimiz, gamı bizim gamımızdır. Bu sözler Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'e ait. İki devlet bir millet mottosuyla kardeş ülke olarak tanımladığımız Azerbaycan oldukça zengin bir kültüre sahiptir. Kültürüyle, tarihiyle ve doğal kaynaklarıyla her zaman adından söz ettiren Azerbaycan'ı gelin hep birlikte tanıyalım. İyi seyirler. Örf ve adetlerine sıkı sıkıya bağlı olan ve her bir ilmiğinde dahi Türklüğün geçmişini tek tek anlatan Azerbaycanlılar günümüzde birçok özelliğini koruma çabasında olan ender ülkeler arasındadır. Azerbaycan'a ilk gittiğinizde tamamıyla geleneklerinden kopmuş ve çağdaş Avrupa düzenine geçmiş bir ülke izlenimi alırsınız. Bunun olmasının sebebi günlük hayatta insanların artık günümüz koşullarına göre ayak uydurması, çağdaş yaşamın gereklerini yerine getirmesidir. Giyimi, kuşamı ve konuşması ile Azerbaycanlıyı gördüğünüzde bir Türk'ten ayıramazsınız. Bir Avrupalı sosyete insanından da. Dünyadaki ortak trendlere ayak uydurmuş bir ülkedir Azerbaycan. Avrasya'nın tam kalbinde, Kafkasya bölgesinde yer alan bir ülkedir. Coğrafi olarak Doğu Avrupa ile Batı Asya'nın kesiştiği noktada bulunan Azerbaycan, stratejik konumu sayesinde tarih boyunca önemli geçiş noktası olmuştur. Azerbaycan'ın sınırlarında Ermenistan, Gürcistan, Rusya ve Türkiye bulunmaktadır. Hazar Denizi Azerbaycan'ın doğu sınırını oluşturmaktadır. Ülkenin kuzeyinde ise Büyük Kafkas Sıra Dağları ve geniş düzlükler bulunmaktadır. Komşuları sayesinde Azerbaycan farklı kültürel, ticari etkileşimlere açık bir ülke olmuştur. Hazar Denizi kıyısındaki uzun sahil şeridi ülkenin doğal güzelliklerine, ekonomik faaliyetlerine önemli katkılar sağlar. Ayrıca ülkenin dağlık bölgeleri, vadileri, geniş düzlükleri Azerbaycan'ın coğrafi çeşitliliğini ortaya koyar. Azerbaycan'ın en alçak noktası Hazar Denizi -28 metre, en yüksek noktası ise Bazardüzü Dağı 4466 metredir. Ülkenin bir diğer özelliği ise dünyanın 7 harikası listesi için aday olarak gösterilmiş olan çamur volkanlarının yarısının bu ülkede olmasıdır. Azerbaycan'da bulunan tüm nehirler Hazar Denizi'ne dökülmektedir. En büyük gölü ise 67 kilometre kare ile Sarısu'dur. Ülkenin en uzun nehri 1515 kilometre uzunluğundaki Kura Nehri'dir. Azerbaycan coğrafi özellikler olarak zengin ve verimli bir ülkedir. Gezilip görülebilecek yerleri çok fazla bulunmakla beraber doğayla iç içe bir atmosferi de bulunmaktadır. Doğası, denizleri, göl ve nehirleri, sakin nüfusu, trafik ve çevre kirliliği az olan bu ülkede yaşamak çok sağlıklı ve rahattır.
Ülkede yaşayan insanlarda sağlık sorunları açısından büyük sıkıntılar yaşanmamasının sebebi bu doğal ortam ve temiz havasının var olmasıdır. Azerbaycan adı 20. yüzyıl öncesi tarihi kaynaklarında bölge halkı için değil, sadece geniş bir coğrafya için kullanılır. Halka Azerbaycanlı ya da Azeri denmesi ise 20. yüzyıldadır ve siyasi amaçlıdır. Azerbaycan adının kökeni hakkında birçok farklı görüş vardır. Eski çağda Azerbaycan bölgesine Azerbaycan dendiğini söyleyen Yakut el-Hemevi'ye göre Farsça ateş anlamındaki Azer ile mekan anlamındaki Beykan kelimelerinden oluşan Azerbaycan kelimesi ateşgah anlamındadır. Bu ismi vermelerinin en büyük nedeni ise Azerbaycan'da bulunan yanardağdır. Bu dağ sürekli yanmaktadır. Evet, yanlış duymadınız. Resmen topraktan ateş çıkıyor. Yanardağın alevi yer altından sabit bir gaz sızıntısı içerdiğinden dolayı oldukça istikrarlı bir şekilde yanmaktadır. 1918 ve 1991'de kabul edilen Azerbaycan bayrağı ise birbirine eşit 3 yatay şeritten oluşur. Üst şerit mavi, orta şerit kırmızı, alt şerit de yeşildir. Mavi şerit Azerbaycan Cumhuriyeti'nin Türk kökenini, kırmızı şerit çağdaş bir devlet kurma ve demokrasiyi geliştirme niyetini, yeşil şerit ise İslam uygarlığı ile olan ilişkisini simgeler. Bayrağın ortasında beyaz renkli bir hilal ve 8 köşeli bir yıldız vardır. Ülkenin günümüzdeki Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'dir. İlham Aliyev göreve babası Haydar Aliyev'den sonra geldi ve uzun bir süredir devam ediyor. Birçok insan tarafından ülkeyi bir aile şirketi gibi yönettiği söylenen İlham Aliyev'e Azerbaycan'da pek fazla eleştiri yapamazsınız. Çünkü legal ve illegal olarak bunun sonuçlarıyla karşı karşıya kalmanız mümkündür. 71 yıllık Sovyet işgalinin sonucunda demokrasi anlayışına büyük bir perçin vurulan Azerbaycan hala tam bir demokrasiye geçememiştir. Zaten ülkenin Cumhurbaşkanı yardımcısı da İlham Aliyev'in karısı Mihriban Aliyeva'dır. Bu yönde birçok eleştiri olsa da ülkede güçlü bir muhalefet bulunmadığı için Aliyev ailesi tek söz sahibi konumunda. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, son yaşanan Ermenistan Savaşı'ndan sonra halkın nazarında daha çok sevilmeye başlamış olsa da demokratik olmayan bu sistemin ülkenin ilerlemesi yönünde büyük engel oluşturduğu da yapılan eleştiriler arasında. Azerbaycan Cumhuriyeti'nin nüfusu 2024 yılı itibariyle 10.4 milyon kişiye yükselmiştir. Nüfusun %54'ü şehirlerde, %45'i ise köylerde yaşamaktadır.
Toplam nüfusun %49'u erkek, %51'i ise kadındır. Azerbaycanlı nüfus toplam nüfusun %90.6'sını oluşturmaktadır. Ülkedeki başlıca etnik azınlıklar ise Lezginler, Ruslar, Ermenilerdir. Azerbaycan'ın resmi dili Azeri Türkçesidir. Ülkede 1920'lere kadar Arap alfabesi kullanılmış, 1929'da Latin alfabesine geçilmiştir. Ancak 1939'da zorunlu olarak Kiril alfabesine geçilmiştir. 1992'de Türkçeden örnek alınarak yeni bir Latin alfabesi oluşturulmuş olup 2001'den beri zorunlu olarak kullanılmaktadır. Bağımsızlıktan sonra devlet Rusçanın kullanımını aşamalı olarak kaldırmaya başlamıştır. Fakat Rusça halen yaygın olarak kullanılmaktadır. Azerbaycan'da konuşulan dil Türkiye Türkçesi ile büyük benzerlikler taşır. Bu nedenle Türkiye'den gelen ziyaretçiler Azerbaycan'da dil açısından genellikle zorluk çekmezler. Azerbaycan Cumhuriyeti Anayasası'na göre Azerbaycan laik bir devlettir. Yani Azerbaycan Cumhuriyeti'nde din devletten ayrıdır. 2015 istatistiklerine göre Azerbaycan nüfusunun %93'ü Müslüman, çoğunluğu Şii, %3'ü Hristiyan ve %3'ü herhangi bir dine bağlı değil. Geriye kalan %0.5 ise diğer dinlere aittir. Azerbaycan Cumhuriyeti'nde devlete kayıtlı 500'den fazla dini cemaat bulunmaktadır. Halkın çoğunluğu Müslüman olsa da Azerbaycan halkı laik bir toplumdur. Azerbaycan geniş tarım topraklarına sahiptir. Ülke topraklarının yaklaşık %50'si tarımsal arazilerden, %2,5'u ise kentsel alanlardan oluşmaktadır. Toprakların bir kısmı ise ormanlık arazidir. Azerbaycan yeraltı kaynakları bakımından çok zengin bir ülkedir. Başlıca kaynakları petrol, doğalgaz, kurşun, çinko, bakır, demir cevheri, alüminyum, kobalt, arsenik, maden tuzu ve kaya tuzudur. Az miktarda altın ve gümüş gibi değerli madenler de bulunmaktadır. Ülkenin en büyük yeraltı zenginliği petroldür. Petrol ve doğalgaz, Bahar, Kum Adası, Neft Taşları, Neftçala ve Sangaçal'da çıkarılmaktadır. British Petrol tarafından yayınlanan Review of World Economy isimli rapora göre ülkenin 7 milyar varillik kanıtlanmış petrol rezervi bulunmaktadır. Söz konusu rakam dünya toplam rezervlerinin %0.6'sını tekabül etmektedir. Azerbaycan'ın iklimi ise ılımandır. Fakat Hazar Denizi'nden içeriye doğru yüksek dağlarda ve diğer yüksek kesimlerde sert bir iklimle karşı karşıya kalınır. Yüksek kesimlerde kışlar uzun, soğuk ve kar yağışlı, yazlar ise serin geçer. Azerbaycan ve Türkiye'nin yakın ilişkisi gerçek bir dostluk ilişkisidir. İlber Ortaylı'nın bu konu hakkında düşüncelerine yer vermek isterim. Türk milletinin yüzyıllar boyu Orta Asya'dan Balkanlara çok sayıda devlet kurduğunu hatırlatan Ortaylı, Azerbaycan'la Türkiye'de birbirine yakın iki Türk devleti. Haydar Aliyev ilişkimizi çok iyi belirlemiş. Bir millet, iki devlet. Biz bir medeniyetin parçasıyız. Bu kültürün çok renkleri var. Zengin bir tarihi geçmişe Sahibiz. Türkler devletsiz yaşayamaz. Devleti el üstünde tutmamız gerekir demiştir. İlber Ortaylı, Azerbaycanlılar için Azeri kelimesinin kullanılmasının doğru olmadığını vurgulayarak, Azeri kelimesi Türkiye'de cehaletten söyleniyor. Bu sonradan ortaya atılan bir kelimedir. Buranın halkı Türktür dedi. Lazlar hakkında olan belgeselimizde de bu konu hakkında çok fazla tartışıldı. Tartışmaya da burada nokta koymuş olalım. Ayrıca o videoyu da henüz izlemediyseniz kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Bu videodan sonra onu da izlemenizi şiddetle öneririm. Azerbaycan eğitim sistemi olarak ülkemize benzer bir sistem yürütmektedir. Çocuklar 6 yaşında okula başlar ve ilk öğretim, orta öğretim, tam öğretim olarak 3 aşamada eğitim alırlar. Yabancı dil olarak İngilizce öğretilmektedir. Ayrıca Azerbaycan sanata ve sanatçıya verdiği değerle bilinen bir ülkedir. Ülke genelinde çocuklar yeteneklerine ve icra edebildikleri sanata göre eğitim almaları konusunda ilgili okullara yönlendirilirler. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'dür. Bakü'nün mimarisi ve kültürü bölgenin en dinamik iş merkezlerinden biri olma ününü kazanmıştır. Tüm eski Sovyet Cumhuriyetleri arasında en yüksek ekonomik büyüme oranına sahiptir ve sürekli olarak Avrupa'nın en iyi 20 ekonomik merkezi arasında yer almaktadır. Ek olarak Azerbaycan hükümeti Bakü'yü iş kurmak ve işletmek için ideal bir yer olarak tanıtıyor. İşletmeleri çekmek ve elde tutmak için düşük vergiler ve dostane bir düzenleyici ortam sunuluyor. Ayrıca Azerbaycan'ın sağlık sistemi dünyanın en iyilerinden biridir ve insanların fiziksel sağlıkları hakkında endişelenmeden işlerine odaklanmalarını kolaylaştırır. Azerbaycan kültürü hem İslami hem de Türk geleneklerini kucaklar. Ortak gelenekler arasında gün boyunca sıcak kahve servisi yapan kafeler ve dans ve müzik performanslarıyla dolu akşamlar yer alır. Özellikle açık hava etkinlikleri arasında dağcılık, kayak, kaplıcalar, su parkları ve çok daha fazlası yer alır. Ayrıca bunların yanı sıra Rumlar tarafından kurulmuş birçok şehri de vardır. Bu şehirler Yunan mimarisini ve Paskalya kutlamaları gibi gelenekleri sürdürerek Yunan mirasını koruyorlar. Fakat 2000 yılından bu yana siyasi huzursuzluk nedeniyle birçok genç Azerbaycan'ı terk etti. Birçok insan hükümetlerinin kendilerini yeterince temsil etmediğini veya bireysel haklarını korumadığını düşünüyor. Bu, çok uluslu şirketlerin, hükümet ve bağımsız gruplar arasında devam eden çatışmanın neden olduğu belirsizlik nedeniyle Bakü'den ayrılmasına neden oldu. Neyse ki Azerbaycan'a uluslararası ilgi o kadar güçlü ki bu olumsuz ilgi aslında son yıllarda ülke ekonomisini canlandırmaya yardımcı oldu. Azerbaycan'da yaşam günümüz dünyasında medeni bir insan gibi yaşamak isteyen herkesin tercih edebileceği bir yerdir. Özellikle bir ülkede yaşamak için insanlar öncelikle refah durumunun iyi olmasını, oturduğu muhitte tüm olanaklara çok kolay bir şekilde erişebilmeyi, Bir yandan kış sporlarını yaparken kayak yapmayı, diğer yandan yazın güneşlenirken denize girmeyi isterler. Bazı insanlar da gece hayatında var olmayı tercih edebilir. Bu tüm saydıklarımı Azerbaycan'da yapabilirsiniz. Yukarıda saydığımız tüm olumlu yönlerin bir arada toplandığı, kimin neden neyi yaptığını kimsenin sorgulamadığı ve özgürlükleri devlet tarafından gerçek bir şekilde korunduğu ülkedir Azerbaycan. Tarihsel olarak Azerbaycan'ın doğal kaynakları onu yüksek bir standardı destekleyecek kadar zengin kılmıştır. Ancak ülkedeki yaşam koşullarını iyileştirmek için hala yapılması gereken işler var. Şu anda kırsal kesimdeki insanlar yaşam kalitesi söz konusu olduğunda hala kentsel alanların çok gerisindedir. Temiz suya ve tıbbi bakımın yanı sıra uygun beslenme ve eğitime erişimden yoksundurlar. Bu bölgelerde insanlar yaşamlarındaki kaderi iyileştirmeye dair çok az umutla sefil koşullarda yaşıyorlar. Ayrıca kırsal kesimde yetişen başlıca tarım ürünleri pamuk, hububat, pirinç, üzüm, meyve ve sebze, çay ve tütündür. Ham ipek üretimi ve buna bağlı olarak dut ağacı tarımı yaygındır. İyi kalitede zeytin üretilmesine rağmen zeytinyağı ve sabun üretimi Ermenistan'da gerçekleştirilir. Azerbaycan halkının en beğenilen yönlerinden bir tanesi ise Kafkas halklarının giyim tarzını yansıtan bir modayı takip etmeleridir. Halkın büyük çoğunluğu özel günlerde yöresel kıyafetlerini tercih etmekte ve bu kıyafetlerin tanıtımını yapmaktadırlar. Azerbaycan vatandaşlarını ülkemiz insanlarına bakış açıları oldukça dostanedir. Özellikle bu bakış açılarını etkileyen faktörler ortak bir tarihe sahip olmamız, aynı dini inanışlar içerisinde olmamız ve aynı ırktan gelen insanlar olmamızdır. Oraya yaşamak için giden vatandaşlarımız ülkeye adaptasyon sürecinde hiç zorluk çekmemektedirler. Dil olarak farklı bir yapıya sahip dili kullansalar da insanların sıcaklığı adaptasyonu kolaylaştırmıştır. Azerbaycan giyim kültürüne dönecek olursak bu önemli öğelerini her yıl Eurovision yarışmalarında da görmekteyiz. Azerbaycan giyim kültürünün farklı motiflere sahip olması, iş adamlarının bu tarzı bir fırsata dönüştürmesine zemin hazırlamıştır. Her sene düzenlenen festivallerde bu kıyafetlerin tasarımı ve imalatı için önemli bir miktar yatırımda bulunuluyor. Azerbaycan'dan bahsediyorsak yemek kültürünü de es geçmemeliyiz. Zira Azerbaycan yemekleri oldukça lezzetli ve çeşitlidir. Azerbaycan mutfak kültüründe komşu ve diğer Türk halklarının mutfağının etkisi söz konusudur. Bu etkileşim komşu Kafkas, Türk, İran, Arap, Çin ve Hint mutfakları arasında olmuştur. Tarihi İpek Yolu birçok kültür unsuru gibi mutfak kültürlerinin de birbirleriyle tanışmasına yol açmıştır. Ülkenin tarihi boyunca birçok imparatorluğun egemenliği altında kalması nedeniyle diğer kültürlerden, özellikle İran, Türk ve Rus mutfaklarından etkilenmiştir.
Azerbaycan yemekleri genellikle etli, sebzeli, sütlü, hamur işi yemekler ve pilavlarla çorbalardan oluşur. Zeytinyağlı yemekleri yoktur. Sabah kahvaltısında peynir, tereyağı, yumurta, çay, ekmek çeşitleri, çörek ve börekler, bazen de kelle paça çorbası içilir. Azerbaycan mutfağında aynı türe ait yiyeceklerin pek çok çeşidi bulunur. Örneğin dolma ve sarmanın 30'dan çok, pilavın ise 100'den fazla çeşidi bulunmaktadır. Azerbaycan mutfağında yemekler yapıldığı eyleme göre isimlendirilebilir. Dolma, sıkma, bulama, süzme, bastırma. Bazı yemekler pişirildikleri kaplardan adlarını alırlar. Kazan kebabı, tava kebabı gibi. Yemeklerde genellikle tereyağı, az kuyruk yağı, ayçiçek yağı kullanılır. Çay sofrasında şekerlemeler, reçeller ve çeşitli pastalar bulunur. Azerbaycan'da yemek yapanlara aşpaz denir ve yemek genellikle kadınlar tarafından yapılır. Geleneksel Azerbaycan yemeklerinde koyun eti hakimdir. Bunun yanında dana eti, kanatlı hayvan eti ve av kuşlarından yapılan yemekler de oldukça çeşitlidir. Diğer Türk boylarında olduğu gibi erkek hayvanların etleri daha lezzetli sayılır. Hazar Denizi çevresinde balık tüketimi yaygındır. Etlerden bastırma, kavurma, kurutma kışlık olarak hazırlanır. Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinde dünyanın ilk ekmek müzesi açılmıştır. Burada tüm ekmek çeşitlerini görmek mümkündür. Tandır, lavaş, yufka, külçe, kömbe gibi. Sofraya ilk olarak evin en büyüğü aksakal oturur. Besmele çekilip yemeğe başlanır. Allah artık etsin denilerek sofradan kalkılır. Azerbaycanlılar halk arasında parmaklar yemeğin tadını hisseder derler ve aile içinde elle yemeği tercih ederler. Yemeğin esas lezzetini parmak uçlarının verdiğini düşünürler. Özellikle pilav elle yenir. Pilavların yanında çok sık olarak şerbet ve ayran verilir. Ayrıca havalar ısınınca et tüketimi yerini sebze tüketimine bırakır. Videomuzun sonuna geldik. Sizlere çok daha fazla ve kaliteli belgeseller üretebilmemiz adına videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilir, aynı zamanda bizlerin daha birçok belgesel severe ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca sol tarafta Arapların çok şaşıracağınız bilinmeyen tarihini anlattığım belgesel yer alıyor. Sağdaki oynatma listesi ise sizler tarafından en çok beğenilen videolardan oluşmakta.